Merhaba, BOTTEQ Consulting olarak robotik süreç otomasyonu alanında lider teknoloji danışmanlık şirketlerinden biriyiz. Ürün bağımsız yaklaşımımız sayesinde işletmenize en uygun çözümleri sunuyor, süreçlerinizi dijitalleştirerek maksimum verimlilik ve maliyet avantajı sağlıyoruz. Sadece RPA danışmanlığıyla sınırlı kalmıyor. Lisanslama, BPO, robot dakikalık kiralama ve yapay zeka hizmetlerimizle de uçtan uca kapsamlı çözümler sunuyoruz. Kaliteli danışmanlık mottomuzla her adımda yanınızdayız. İş süreçlerinizi daha hızlı, daha akıllı ve daha rekabetçi hale getiriyoruz. Bugün dijital iş gücünüzü güçlendiren bir teknoloji olan RPA'yı, yani robotik süreç otomasyonunu keşfediyoruz. Robotik süreç otomasyonu, yani robotik süreç otomasyonu, dijital iş gücünüzü güçlendiren bir teknoloji. Peki, bu teknoloji tam olarak nedir? Robotik süreç otomasyonu, manuel, tekrarlayan işlerinizi yazılım robotları aracılığıyla otomatikleştirir ve çalışanlarınıza zaman kazandırır. Sürekli yapılan görevler artık hızlı, hatasız ve maliyetsiz bir şekilde tamamlanır. Robotik süreç otomasyonunun avantajları nelerdir? Hız ve verimlilik. Robotları işlemleri çok daha hızlı yapar. Günlerce sürecek işler dakikalar içinde tamamlanır. Hata payının azaltılması, insan hataları devre dışı bırakılarak işlemler hatasız yapılır. Maliyet tasarrufu. Otomasyon, işletme maliyetlerini ciddi oranda düşürür. Uyumluluk, robotik süreç otomasyonu sistemleri mevcut yazılımlarınızla entegre olur. Ek geliştirme maliyetlerine gerek yoktur. Robotik süreç otomasyonu hangi departmanlarda kullanılır? İnsan kaynakları, muhasebe ve finans, müşteri hizmetleri, tedarik zinciri, bilgi teknolojileri, insan kaynakları örnek süreçleri. Robotik süreç otomasyonu, insan kaynakları süreçlerini baştan sona dönüştürebilir. Örneğin işe alım süreci, yeni adayların başvurularının toplanması ve ön elemelerin yapılması gibi rutin işler tamamen otomatik hale gelir. Çalışan verilerinin güncellenmesi, çalışan bilgilerini güncellemek, bordro işlemleri, performans takibi ve izin yönetimi gibi görevler hızlı ve sorunsuzca tamamlanır. Muhasebe ve finans örnek süreçleri. Muhasebe süreçlerinde robotik süreç otomasyonu büyük fark yaratır. Örneğin fatura yönetimi, faturaların işlenmesi, onaylanması ve kaydedilmesi robotik süreç otomasyonu ile dakikalar içinde halledilir. Gelir ve gider takibi, ödemelerin izlenmesi, veri girişlerinin yapılması ve finansal raporların hazırlanması gibi süreçler robotlar tarafından hızlı ve hatasız bir şekilde gerçekleştirilir. Peki, satış ve pazarlama örnek süreçleri. Bugün sizlere satış ve pazarlamada robotik süreç otomasyonunun nasıl faydalar sağladığından bahsedeceğiz. Kısa duraklama.
Günümüzde satış ve pazarlama departmanları da robotik süreç otomasyonundan büyük ölçüde yararlanıyor. Örnek vermek gerekirse, müşteri ilişkileri yönetimi, müşteri bilgilerinin güncellenmesi, siparişlerin alınması ve takibi gibi rutin işler robotik süreç otomasyonu ile çok hızlı bir şekilde halledilebiliyor. Pazarlama kampanyaları, e-posta kampanyalarını planlamak, göndermek ve sonuçlarını analiz etmek gibi süreçler robotlar tarafından otomatik hale getirilebiliyor. Böylece pazarlama ekipleri daha stratejik çalışmalara odaklanabiliyor. Kısacası, robotik süreç otomasyonu sayesinde satış ve pazarlama ekipleri zamandan tasarruf ederek daha verimli çalışabiliyor. Sonuç olarak, robotik süreç otomasyonu tüm bu süreçleri otomatik hale getirerek işletmenizin daha hızlı, verimli ve düşük maliyetle çalışmasını sağlar. Artık manuel işlerle vakit kaybetmek yerine işinizi büyütmeye odaklanabilirsiniz. Şimdi şirketinizde robotik süreç otomasyonu ile dijital dönüşümün kapılarını aralayın.